Kavitasyon zayıflatır mı? Kavitasyon kilo alarak zayıflama sağlamasa bile bölgesel incelme, bölgesel sıkılaşmada ilk akla gelen işlemlerden biridir. Yapıldığı bölgede ilk seanstan itibaren iki ile beş santim incelme sağlar. Çünkü zaten vücudumuzdaki ödemi atarız, vücudumuzdaki yağlar kırılmaya başlar. Yağlı olan bölgede incelme anında hissedilir. Ve lenf drenajı da arkasından yapıldığı için tabii ki incelme ve sıkılaşma sağlanmaktadır. Bunu dediğim gibi ilk seanstan itibaren görmektesiniz. Ee, zayıflama ilerleyen seanslarda çok fazla yağ yakımıyla birlikte eğer siz sporla desteklerseniz ve de diğer protokollerle, mesela Exilis gibi, G beş gibi protokollerle de birleştirilince etkisi çok daha fazla olur. Tüm bunlar hakkında çok detaylı bilgi ve vücut analizi için Ata Estetik'i arayın efendim. Görüşürüz. Hoşça kalın.